Merhaba arkadaşlar, Hocam Burada kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bu haftada sizlerle bir diğer konumuz 5. sınıf matematiğin bir konusu kesirlerde sadeleştirme ve genişletme işlemleri arkadaşlar. Genişletmek nedir? Sadeleştirmek nedir? Bunları nasıl yapıyoruz öğreneceğiz. Ve bugün bu konuda çeşitli örnekler çözüyor olacağız. Videoyu dikkatli bir biçimde izlemeye hazırsanız hemen dersimize başlıyoruz. Öncelikle kesirleri genişletmek nedir? Bunu öğrenmekle başlayalım. Bir kesrin pay ve paydasını aynı sayı ile çarpılmasına kesri genişletme denir. Neymiş arkadaşlar? Pay ve paydayı, üst kısım payımdı, alt kısım paydamdı. Ortadaki çizgimiz neydi? Kesir çizgimizdi. Ne yapmamız gerekiyormuş? Pay ve paydayı aynı sayı ile çarpıyormuşuz. Buna kesri genişletme diyormuşuz. Peki önemli bir not da şu. Genişletilen kesrin değeri değişmiyor arkadaşlar. Yani siz o kesri 3 ile çarptığınızda veya 5 ile çarptığınızda o kesrin değeri değişmiyor. Peki genişletme aynı zamanda arkadaşlar sadeleştirmenin tersidir. Sadeleştirmeyi ileriki sayfalarda öğreneceğiz. Ancak bu kısımda bilmeniz gereken önemli kısım genişletmenin sadeleştirmenin tersi oldu. Peki aynı zamanda önemli bir diğer not, bir kesri genişlettiğimizde bu kesre denk bir kesir elde ederiz. Yani biz kesri genişlettiğimizde aslında bulduğumuz sonuç, örneğin 1 bölü 2'yi 3 ile genişletelim demiş. Genişletmek neydi? Pay ve paydayı aynı kesir ile çarpmak. 1 bölü 2'yi yazdık. 3 ile genişlet dediği için payı da 3 ile paydayı da 3 ile çarpıyorum. 1 çarpı 3, 3, 2 çarpı 3, 6. Yani şimdi ne olmuş oldu? 1 bölü 2 ile 3 bölü 6 eşittir olarak gösteriyoruz. Denk olmuş oldu. O halde o kesri hangi sayıyla genişletirseniz genişletin, bulduğunuz kesir bir önceki kesire ne olacak? Denk olacak diyoruz. Peki neden böyle oluyor? Denklik nedir? Daha detaylı anlatın hocam derseniz. Şöyle arkadaşlar. Şimdi değeri aynı olan kesirlere denk kesir deniyor. Bu denk kesirler arkadaşlar aynı oranı veya miktarı gösteriyor. Çünkü neden? Aslında kesrimiz 1 bölü 3 ama biz bunu genişlettiğimizde aslında denk bir kesir elde etmiş oluyoruz. Çünkü aynı kesri genişletmiş oluyoruz. Biz aynı zamanda neyi söylemiştim? Kesirlerin denkliğini göstermek için aralarına eşittir işareti konur. Mesela 1 bölü 3 demiş, 2 bölü 6 demiş. 1 bölü 2 demiş, 10 bölü 20 demiş ve ne demiş? Yandaki kesirler denktir. Peki neden? Sizce neden arkadaşlar? Ne öğrenmiştik? Kesirleri genişletirsek değerleri değişmiyordu. Şimdi bakalım 1 bölü 3'müş kesrimiz, 2 bölü 6 olmuş. Yani kaç ile çarpılmış aslında? 2 ile değil mi? 1 çarpı 2'den Payım 2, 3 çarpı 2'den de paydam 6. Yani kesri 2 ile genişletmişim ama değeri değişmediği için 1 bölü 3 2 bölü 6'ya nedir demişiz? Eşittir, yani denktir demek. İkinci örneğimize bakalım. Kesrimiz 1 bölü 2'ymiş. Ne olmuş? 10 bölü 20 olmuş. Peki bu sefer nasıl bir genişletme işlemi yapmışız? Hemen düşünelim. Bakın 1'miş 10 olmuş. Yani kaç ile genişletilmiş? 10 ile değil mi arkadaşlar? 1 çarpı 10, 10, 2 çarpı 10, 20. Peki şimdi biz 1 bölü 2'yi 10 ile genişlettik ve 10 bölü 20 sonucuna ulaştıysak neydi? Genişletilen kesirin değeri değişmiyordu. Bu kesre denk bir kesir elde etmiş oluyorduk genişletme işlemi yapınca. O yüzden araya eşittir işareti koyuyoruz ve 1 bölü 2 10 bölü 20'ye denktir diyoruz. Böylelikle denk kesirin de ne olduğunu öğrendik. Gelin birkaç tane genişletme işlemine bakalım ve konuyu çok daha iyi bir şekilde anlayalım. Şimdi bu sefer örneğimizde ne var arkadaşlar? 2 bölü 3 var. 2 bölü 3'ü ne yazmışız? 2 ile genişlettiğimizde 4 bölü 6 kesrini elde ederiz demişiz. Çünkü neden? Genişletmek ne demekti? Payı ve paydayı verilen sayı ile çarp demekti. Sayımız 2 olduğu için 2 çarpı 2'den 4, 3 çarpı 2'den 6 ve 2 bölü 3 kesri 4 bölü 6 kesrine denktir diyoruz. Peki bu 2 bölü 3 kesri arkadaşlar aslında şu demekti. Bir önceki konulardan hatırlayalım. 3 eşit parçaya bölünmüş bir bütünün iki parçasını ifade ediyordu. Çünkü neden? Payda neyi ifade ediyordu? Kaç parçaya bölündüğünü. Bunu daha önce de anlatmıştım ancak hatırlayalım. Payda o şeklin kaç parçaya bölündüğünü gösteriyor. Pay ise neyi gösteriyor? Kaç parça alındığını veya boyandığını. Tamam. Bunu hatırladığımıza göre neymiş? 2 bölü 3 kesri 3 eşit parçaya bölünmüş bir bütünün iki parçasını gösteriyormuş. Peki 4 bölü 6 o zaman neyi gösteriyor? 6 eşit parçaya bölünmüş bir bütünün 4 parçasını gösteriyor. Yani bakın 2 bölü 3 için şeklimizi 3'e bölmüşüz. Payda 2 olduğu için 2 tane boyamışız. 4 bölü 6'da ne yapmışız? Şeklimizi 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 parçaya bölmüşüz. Çünkü paydamız 6. Ardından payımız 4 olduğu için ne yapmışız? 4 eşit parçaya boyamışız. Peki biz bu genişletme işlemini yaptık ve bunların denk olduğunu söyledik. Aslında arkadaşlar bu şekiller birbiriyle aynı. Değişen tek kısım şu. Örneğin 2 bölü 3'ü 2 ile genişlettiğimizde sadece ilk şekildeki parçaların her birini daha küçük iki eşit parçaya bölmüş oluruz. Yani aslında aynı şey, bakın. Burada 3 parça vardı. 2 tanesini boyadım. Burada ne var?
6 parça var. Bu sefer de 4 tanesini boyuyorum. Peki birkaç tane daha genişletme örneği yapalım. Birinci örneğimiz 3 bölü 8'i 5 ile genişleterek bu kesre denk bir kesir bulalım demiş. Şimdi denk bir kesir bulmak ve 5 ile genişletmek. Nasıl yapıyorduk? Öncelikle verilen kesrimizi yazalım. 3 bölü 8. Peki genişletmek neydi? Pay ve paydayı aynı sayı ile çarp demekti. Hangi sayı ile çarpmam gerekiyor? 5 ile genişlet dediği için 5 ile çarpmam gerekiyor. O halde şu çizgiyi biraz daha uzatalım ve payı da paydayı da 5 ile çarpalım. 3 kere 5 15, 8 kere 5 40. Şimdi bu kesri ne yaptım? 5 ile genişlettim. 15 bölü 40'a ulaştım. O halde 3 bölü 8 kesrine denk kesrimiz kaçmış arkadaşlar? 15 bölü 40'mış diyoruz. Böylelikle ilk sorumuzu doğru bir şekilde yanıtladık. Sıra geldi ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda da bize 4 tane şık verilmiş ve bu şıklarda farklı kesirler var. Ne yapmamızı istiyor? Aşağıdaki kesirleri verilen sayılarla genişletip bu kesirlere denk kesirler bulalım diyor. Yani tekrar genişletme işlemi yapacağım ve genişletme işlemi sonunda bulduğum sonuç ilk kesrime ne olacak arkadaşlar? Denk olacak. O halde gelin hep beraber çözmeye başlayalım. Lütfen siz de defterlerinizi ve kalemlerinizi alın. Benimle beraber siz de çözmeye başlayın. Öncelikle 8 bölü 7 demiş. Yazalım kesrimizi, uzun çizgimizi çekelim. Kaç ile genişletmemiz gerekiyor? 3 ile. O halde ne yapıyorum? Payımı ve paydamı 3 ile çarpıyorum. 8 kere 3 24. Kesir çizgimi çektim. 7 kere 3 21. O halde arkadaşlar 8 bölü 7 kesrine denk kesrimiz kaçmış? 24 bölü 21'miş diyorum ve ilk sorumu böylelikle yanıtlamış oluyorum. Sıra geldi B seçeneğimize. B seçeneğimizde de 10 bölü 12 kesri verilmiş ve bunu 2 ile genişlet diyor. Yani payını ve paydasını 2 ile çarp diyor. O halde öncelikle kesrimizi yazıyoruz ve pay ile paydayı 2 ile çarpmaya başlıyoruz. Şimdi 10 kere 2 20 arkadaşlar. 12 kere 2 de 24. O halde 10 bölü 12 kesrine denk. Bunu eşittir diye gösteriyordum. Kesrim hangisiymiş? 20 bölü 24'müş diyorum. B şıkkını daha doğru bir şekilde yanıtlamış olduk. Sıra geldi C şıkkımıza. C şıkkımızda bize 5 bölü 3 kesri verilmiş ve 4 ile genişletmemiz isteniyor. Gelin hep beraber yapalım.
Öncelikle payı 4 ile paydayı da 4 ile çarpıyorum. 5 çarpı 4 20, 3 çarpı 4 12. O halde arkadaşlar 5 bölü 3 kesrine denk kesrimiz hangisiymiş? 20 bölü 12'ymiş diyorum. Ve C şıkkımızı da ne yapmış olduk? Doğru bir şekilde yanıtlamış olduk. Sıra geldi ikinci sorumuzun son seçeneğine. 3 bölü 10 kesri verilmiş ve ne yapmamızı istiyor bu sefer? 6 ile genişletmemizi isteniyor. Yani sayılar değişse de mantık aslında değişmiyor arkadaşlar. Kesrimi yazıyorum. Genişlet dediği sayıyla payı ve paydayı çarpıyorum. Daha sonra bulduğum kesri ilk kesre denktir diye gösteriyorum. Yaptığımız tek işlem bu. Kesir çizgimizi çektik. 3 çarpı 6 18, 10 çarpı 6 60. O halde 3 bölü 10 kesrine denk kesrimiz hangisiymiş? 18 bölü 60 kesriymiş diyoruz ve D seçeneğimizi doğru bir şekilde yanıtlamış olduk. Peki genişletmeyi öğrendik. Aynı zamanda bir de arkadaşlar bizim nasıl kesirlerimiz var? Tam sayılı kesirlerimiz var. Bu şekilde genişletmeyi öğrendik ama her zaman bize bu şekilde kesirler gelmeyecektir. Basit veya bileşik. Tam sayılı kesirler de gelebilir. Peki biz tam sayılı kesirlerde nasıl genişletme yapacağız hocam derseniz hemen bir sonraki sayfamızda bakıyoruz. Şimdi tam sayılı kesirlerde de şöyle arkadaşlar, lütfen siz de defterlerinize not alın. Tam sayılı kısmı genişletirken tam kısımda bir değişiklik ne yapıyormuşuz? Yapmıyormuşuz. Yalnızca kesri genişletiyormuşuz. Yani aslında hiçbir şey değişmiyor. Bakın ilk örneğimizden bakalım. Tam sayılı kesrimiz kaçmış? 2 tam 5 bölü 6. Bizden ne istemiş? Bu tam kesri 3 ile genişletmemizi istemiş. Peki tam sayılı kesirde herhangi bir değişiklik oluyor muydu? Yani 2'yi 3 ile de çarpacak mıyım? Hayır. Çünkü neden? Tam sayılı kısımda bir değişiklik yapmıyoruz. Yani şöyle arkadaşlar, tam sayılı kısmı olduğu gibi yazıyoruz. Ardından pay ve paydayla bize genişlet dediği sayıyı çarpıyoruz. Yani sonucumuz 2 tam 5 kere 3 15, 6 kere 3 18 olduğu için sonucumuz 2 tam 15 bölü 18'dir diyoruz. Yani tam kısmı görmeyeceksiniz. Onu olduğu gibi yazacaksınız. Buradaki genişletme işlemini yapacaksınız. Mantığımız değişmiyor. İkinci örneğimizi de yapalım. Daha iyi bir şekilde anlayalım tam sayılı kesirlerde genişletmeyi. Hangi kesir verilmiş? 3 tam 2 bölü 3 kesri verilmiş. Ve bu sefer kaç ile genişletmemizi istiyor? 6 ile genişletmemizi istiyor. İlk etapta kesrimizi Yazalım. 3 tam 2 bölü 3. Bunu 6 ile genişleteceğiz. Ne demiştik? Tam sayılı kısma dokunmuyorduk. Onu olduğu gibi yazıyorduk. Ne yapacağım? Payı 6 ile çarpacağım. Paydayı da 6 ile çarpacağım. 6 ile genişlet dediği için. O halde 2 kere 6 12, 3 kere 6 18. Kolay bir biçimde ne yaptım? 3 tam 2 bölü 3 kesrini 6 ile genişlettim ve sonuç kaçtır diyoruz? 3 tam 12 bölü 18'dir diyoruz. Böylelikle basit, bileşik ve tam sayılı kesirlerde genişletme nasıl yapılıyormuş, denk kesirler nelermiş, nasıl gösteriliyormuş öğrendik. Peki bugün öğreneceğimiz bir diğer konu neydi? Dersin başında hatırlarsınız. Sadeleştirme. Sadeleştirme nasıl yapılıyor? Sadeleştirme nedir hocam derseniz ilk sayfamızda da öğrenmiştik. Aslında genişletmenin tam tersiydi. Peki bakalım tam anlamıyla neymiş? Şimdi şöyle arkadaşlar. Bir kesrin pay ve paydasının aynı sayı ile bölünmesine. Çünkü neden? Genişletmenin tersi olduğunu söylemiştik. Genişletmede çarptığımıza göre sadeleştirmede de ne yapmamız gerekiyor? Bölmemiz gerekiyor. Yani bu sefer de kesirleri verilen sayı ile payı ve paydasını böleceğiz. Aslında bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi örneklerimize geçelim hızlıca. 6 bölü 4 kesrini 2 ile sadeleştirelim demişiz. Ne yapacağız? Payı ve paydayı 2 ile böleceğiz. Çünkü sadeleştirme. 6'yı 2 ile böldüğümde 3, 4'ü de 2 ile böldüğümde ne bulurum? 2 bulurum. O halde 6 bölü 4 kesrinin 2 ile sadeleştirilmiş kesri 3 bölü 2'dir diyoruz. Peki bir örnekle beraber yapalım. 10 bölü 15 kesrini 5 ile sadeleştirelim. Ne yapıyorum? Kesrimi yazıyorum. Sadeleştirme dediği için bir bölme işlemi yapmam gerektiğini biliyorum. Peki kaç ile sadeleştireceğim? O da burada 5 ile sadeleştireceğim. O halde payı da 5'e böleceğim. Paydayı da 5'e böleceğim. Kesir çizgimi çektim. 10 bölü 5. 2 arkadaşlar. 15 bölü 5 de 3 olduğu için ne diyorum? 10 bölü 15 kesrinin sadeleştirilmiş hali 2 bölü 3'tür diyoruz. Peki bir diğer sayfamıza geçiyoruz. Ne var bu sefer? Sadeleştirilmiş denk kesirler. Bakalım sadeleştirilmiş denk kesirler nasıl oluyormuş? Şimdi şöyle arkadaşlar bakın tekrar iki tane şeklimiz var. Ve bize verilen kesirler öncelikle 4 bölü 6. Yani ne demekti? Bir bütün 6 parçaya bölünmüş. Çünkü paydamda 6 var. 4'ü boyanmış. Bakın 6 parçaya bölmüşüz ve 4'ünü boyamışız. Peki 2 bölü 3 ne demekti? 3'e böldük, ikisini boyadık. 3'e böldük, ikisini boyadık. Bunları biliyoruz.
Ve aynı zamanda bunlar arkadaşlar biz neyi öğrenmiştik? Aynı oranı gösteriyor. Yani genişletme veya sadeleştirmede sizin bulduğunuz sonuçlar aslında aynı oranı gösteriyor. Çünkü neden? 4 bölü 6 aslında ne yaptım? 2 ile sadeleştirdim ve 2 bölü 3'ü buldum. Ama aynı oranı gösteriyor. Sadece ne oldu? Komşu parçaları ikişer ikişer birleştirdik. Daha küçük parçalardan daha büyük parçaları olan ikinci şekli elde etmiş olduk. Yani aslında kesirlerimizin değerinde bir değişme olmadı. O halde neymiş? Biz kesri sadeleştirsek de veya genişletsek de ne oluyormuş? Kesirlerin değerlerinde değişim olmuyormuş. Yani kesirler birbirine denk oluyormuş. Peki bu önemli noktayı da öğrendikten sonra şimdi sadeleştirme ile ilgili birkaç tane örnek çözümüne geçelim. Ne demişiz? Aşağıdaki boşlukları dolduralım. Ve 4 tane arkadaşlar şıkkımız var. O halde ilk şıkkımızdan bakalım. Bize verilen kesir hangisi? Sadeleştirmek istenen sayı hangisi? Şimdi 10 bölü 14 kesiri 2 ile sadeleştirildiğinde nokta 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 olur demişiz. Ne yapacağız 2 ile sadeleştirmek için? Sadeleştirme derse bölüyorduk. Bunu artık hepimiz öğrendik. Peki kaça böleceğiz bu kesri? 2'ye böleceğiz. O halde 10 bölü 14'ü yazıyorum. Unutmuyorsunuz. Payı da aynı sayıya böleceğim. Paydayı da aynı sayıya. Tek kural bu. O halde 10 bölü 2'den 5 diyorum. 14 bölü 2'den de ne diyorum? 7 diyorum. O halde boşluğa ne yazıyormuşuz arkadaşlar? 5 bölü 7 yazıyormuşuz. Aynı zamanda bu bulduğumuz 5 bölü 7 ne arkadaşlar? 10 bölü 14'e denk değil mi? Çünkü sadeleştirme yaptım ve 5 bölü 7'yi buldum. Ancak değerler değişmediği için bu iki kesir birbirine denktir diye kolaylıkla söyleyebiliriz. Peki A seçeneğini doğru bir şekilde yanıtladık. Sıra geldi B seçeneğine. 15 bölü 21 kesri 3 ile sadeleştirildiğinde demiş. Artık hepimiz yapmamız gereken işlemi biliyoruz. Kesrimizi yazıyoruz. 3 ile sadeleştir dediği için payı da 3 ile paydayı da 3 ile ne yapıyorum? Bölüyorum. 15 bölü 3 5, 21 bölü 3 7. O halde ne bulduk? 5 bölü 7 bulduk. Sıra geldi C seçeneğine. C seçeneğinde de 16 bölü 20 4 ile sadeleştirildiğinde nokta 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 olur demişiz. Ne yapıyoruz? Kesrimizi yazıyoruz. Sadeleştir dediği için payı da 4 ile paydayı da 4 ile bölüyoruz. 16 bölü 4 4, 20 bölü 4 5. O halde kaç bulduk? 4 bölü 5 bulduk. Boşluğa gelmesi gereken kesir 4 bölü 5'tir diyoruz ve böylelikle C şıkkını da doğru bir şekilde yanıtlamış oluyoruz. Sıra geldi bugünkü son sorumuza. 15 bölü 10 kesri 5 ile sadeleştirildiğinde nokta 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 olur demişiz. Ne yapacağız? Kesrimizi yazıyoruz. Kaç ile sadeleştir diyor? 5 ile. O halde ne yapıyoruz arkadaşlar? 5 ile bölüyoruz. 15 bölü 5 3, 10 bölü 5 2. Hangi kesri bulduk? 3 bölü 2 kesrini bulduk. Boşluğa gelip 3 bölü 2 diyoruz ve doğru bir şekilde yanıtlamış oluyoruz. Evet arkadaşlar, bugün eminim ki konuyu hepiniz çok iyi bir şekilde anladınız. Çünkü aslında çok kolay bir konu. Basit yerlere dikkat ederek bu konudaki tüm soruları kolay bir biçimde yanıtlayabilirsiniz. Hemen dersimizin kısa bir özetini yapalım. Bugün ne öğrendik? Sadeleştirme ve genişletmeyi öğrendik kesirlerde. Genişletme neydi? Payın ve paydanın aynı kesir ile çarpılmasıydı. Sadeleştirme neydi? Tam tersi, payın ve paydanın aynı sayı ile bölünmesi demekti. Ve genişletme veya sadeleştirme işleminde ne oluyordu arkadaşlar? Kesirlerin değeri değişmiyordu. Yani birbirine denk kesirler elde etmiş oluyorduk. Bunu öğrendik ve bu konuda çeşitli örnekler çözdük. Umarım sizler için yararlı olmuştur arkadaşlar. Eğer sizler için yararlı olduysa gelecek videoları kaçırmamak ve videolardan hala ücretsiz bir şekilde yararlanmak için Hocam Burada kanalına abone olmayı unutmayın diyorum. Ve eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Bundan sonraki arkadaşlar konumuzu dilerseniz canlı ders şeklinde de işleyebiliriz. Canlı olarak bana sorularınızı da sorabilirsiniz. Yorumlarda çözemediğiniz veya zorlandığınız soruları yazarsanız canlı dersimizde onları da beraber interaktif bir biçimde çözmüş oluruz diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda öğrenmek üzere. Hoşça kalın.